Thor sana yemek getirmişti. Yemek ister misin?
Aç değilim, iyiyim.
Namnın,
Anne, senden özür dilemek istiyorum. Sana ve Thor'a inanmayıp Kong'a inandım. Senden çok özür dilerim. Beni affedebilecek misin anne?
seni her zaman affederim yavrum. Biliyorsun ne kadar hata yaparsan yap, sana hiçbir zaman kızamam. Asıl kızgın olup nefret ettiğim kişi Kongpope.
Evet. Ben de çok özür dilerim. O adamla evlenmen için sana baskı yapmamalıydım. O kadar körleşmiştim ki nasıl biri olduğunu fark edemedim. Seni bu hale ben getirdim. Ben aptalın tekiyim.
Senin bir suçun yok Yim. Asıl aptal olan benim. Onun gerçek yüzünü göremeyecek kadar aptalmışım.
Biraz da olumlu tarafından bakalım. Aslına bakarsan çok şanslıyız. Neyse ki gerçeği düğün gecesinde öğrendik kızım. Kaybettiğimiz hiçbir şey yok. Sadece çok üzüldük.
Ama beş yüz milyon da hayal oldu.
Anne, söylesene Sem amca o kadar parayı neden bize bıraktı? Bunu çok merak ediyorum. Lütfen sebebini söyler misin? Bunu bilmek istiyorum. Bize niye miras bıraktı? Lütfen anne. Hadi anlat.
Tam yirmi sene önce babanla Sam çok iyi arkadaşlardı. Babaannenin arazisinde ikisi beraber güzel bir restoran açmışlardı. İşleri çok iyiydi. Ben şarkı söylemeye başlayınca daha da iyi oldu.
Babanın ve Sem'in bana gizlice aşık olduğunu biliyordu. İkisi de bana aynı zamanda evlenme teklif etti. Ama ben babanı seçtim kızım. Sen buna çok kızdı ve babanla hiç aklımıza gelmeyecek bir şey yaptı.
Hayır Pete. Chuck'la evlenmene izin veremem.
Neden izin veremezmişsin ha?
Neden? Bu yüzden.
Sonra gelip bize işlerin birkaç aydır çok kötü gittiğini söyledi. İş yerini kurtarmanın tek yolunun hisselerimizi satmak olduğunu söyledi. Babanla hiçbir şeyden şüphelenmedik. Biz de borçlarımızı ödemek için hisselerimizi ona sattık.
Seni ahlaksız, beni kandırdın. Bunu nasıl yaparsın?
Söyle bakalım. Seni nasıl kandırmışım?
Hisselerimi ve arazimi satmam için beni oyuna getirdin.
Ama her şeyi satın alan Sam'di. Bizi kandırmak için başkasının adıyla almış. Baban buna kahroldu. Ona çok güvenmişti. Ama bu ihaneti hiç unutamadı. Bunun için, bunun için her zaman kendini suçladı.
Yanlış bir karar verdim. Her şey benim yüzümden bu hale geldi.
O adamın kirli parasını geri götür. Ne yani para vererek her şeyi telafi edebileceğini mi sanıyor?
Ama Jack'ın ölmesinin sorumlusu Sam değil.
Kendisi istemese de ölümüne sebep oldu. Ona ihanet edip beş parasız ortada bıraktı. Hiçbir şeyim kalmadı. Kızımla nasıl yaşayacağız?
Sam parayı bu yüzden gönderdi.
Yeter. Karşımda onu savunup durma. Şunu da aklından çıkarma. Hayatım boyunca o adamı asla affetmeyeceğim. İşte bu yüzden Kongpop'un babasından nefret ediyorum. O aileden nefret ediyorum.
Anne.
Namnın! Namnın! Seninle konuşmak istiyorum Namnın. Namnın! Beni duyduğunu biliyorum. Namnın! Namnın! Seni görmek istiyorum. Hadi aşağı in de biraz konuşalım. Namnın! Seninle konuşmak istiyorum Namnın. Namnın! Dinle beni. Lütfen sana her şeyi açıklamak istiyorum. Lütfen. Aşağı in bunu konuşalım. Namnın!
Git buradan. Bir daha iğrenç numaralarına kanacağımı sanma. Yaptıklarını unutamam. Aynı hataları tekrarlamam. Eğer geri döndüğümde seni burada görürsem, ilk işim polisi aramak olur.
Namnın dur. Namnın. Namnın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.